So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Bir çet aldın mı buradan?
Tamam, başka yok mu burada?
Yok. Yok.
Beyazlardan vermeyeceğim mi?
Vereceğim. Gel. Aynı. Sıkıntı yok. Bunlar takım ana baba.
Tabii hadi.
Tamam mı?
Tamam, bu uçan.
Dişi uçan oynayan kuş abi. Her şey var kuş.
Uçmamış herhalde.
O e, havada da yarım bıraktım ben bu kuşu.
Anladım. Bırak abi, öbür tarafa geçelim.
Tamam mı? Yani
Bunlar da perçemle çıkıyor mu abi?
bir tane on yavruda bir tane bunu verdi.
On yavruda bir tane perçemli verdi.
He.
Hı. Ver.
Öngörüm.
Bilmiyor ki ama.
He. Gençlerden bırakacak kendini.
Yok, ana dişiyi bırakacak. Ne gençleri.
Bu ana dişi mi? Ana dişi bu da bu kuşun yavrusu.
Tamam.
O da bu kuşun yavrusu.
Tamam, anladım.
Anladın mı? Şimdi.
Şimdi kuru fasulyenin faydaları.
Abi kızım bu kuş sekiz on takla, on iki takla, iki saat uçup oynayan erkek.
Tamam.
Tamam mı? Ahmet Ahmet abi uçurdu, tamam mı?
Ahmet Çelik. He.
Burada uçurak dedi. Hatta yan gecekondunun yanına düşüyormuş kuş, tamam mı?
Tamam, tamam.
Yüzde seksen olmuş bir kuş.
Aynen.
Tamam mı? Tek hatası gecekondunun yanına düşüyormuş.
Anladım.
Buraya getirdim, ben uçuracaktım bu kuşu.
Evet.
Sana veriyorum.
Tamam abi.
Bu kuşu da Ahmet abi uçurdu. Tamam, başfeklerini aldım. Hazır bir kuş. Hazır yani. Verdiğim kuşlar hep hazır.
Tamam, hazırlan direkt yani.
Tamam mı? Bu kuş iki saat uçup oynayan Ahmet abi her şeyi bilir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Atma, gezme, takla her şey var kuşta.
Tamam. Bu da uçan.
Sen benim kardeşimsin diye veriyorum kuşları. Tamam mı?
Tamam abi. Allah razı olsun abi.
Ondan sonra
Bir kendini.
şimdi döndük bunlara.
Bitti mi Namık abinin kuşları?
Veririm istiyorsan.
Hani nerede daha, burada var mı? Bu mu?
Ha.
Gök erkek dedeleri.
Dedeleri.
Kaç senedir sende Muharrem abi bu?
Bu on iki on iki yaşında bu.
on iki yaşındaymış.
Al abi.
Bu ne Muharrem abi?
Yok ya abi, bende başka gök yok.
Tamam. Bu da Namık abinin göklerdir.
Anladın mı?
Dişi.
Bende pamuk dişi. Yok.
Bu he?
Hı. Bırak kanadı tutup istiyorsan veririm.
Süreceksin dışarı kuş. Ver bakayım abi.
Vurmur olmasın da.
Ver bakayım bir.
Ben kuşları elime almıyorum.
Elini almıyor. Evet, uğurlanmış.
Bırak onu.
Sol kanadında uğur var.
Bırak onu.
Oğlunu vereyim.
Oğlu. Gene mes meşhur ağaca kanatlar.
Bunlar uçan.
Ha uçan herhalde.
Bu uçan.
Uçan.
Bu da üç fekte kardeşim.
Hı.
Tamam mı? on dört on beş takla, iki saat, iki buçuk saat uçup oynayan kuş. İstiyor musun?
Ver.
Her türlü uçurabilirler kuşu.
Ver abi.
Tamam mı? Ben burada YouTube'a çektiğim kuş bu.
He.
Ünal Bey'le.
Duyuyormuş.
Azaltıyorum. Azaltıyorum. Hala azaltıyorum.
Ama bir türlü azalmıyor. Değil mi abi?
Başpeki yeni geliyor.
Olabilir mi?
Verdim abi.
Ver abi. Gene Namık abinin kuşlardan.
Şimdi bir tane erkek daha vereceğim. Biraz bekleyin.
Ala mala var abi. Muharrem abi la. Ala ne la?
Allah'ı demin Ünal'ın oradan getirdim. Şey binaya konuyormuş. Burada kaldıracağız onu.
He şu.
Anladın? Sabah getirdim.
Anladım anladım. He he.
Ulan veriyorum vermeye de. Erkekle al.
Şöyle.
Vereyim. Evet bu. Oynayan bir kuş daha.
Bu ne yapıyor Muharrem abi?
Abi iki metreye düşüyor. Verdiğim kuşların hepsi iki metreye düşen kuş, tamam mı?
Hepsi iki metrenin altına düşüyor diyorum.
Anladın mı?
Tamam abi.
iki metre, üç metre, dört metreden alan kuşlar.
Yani anladım anladım.
Tamam mı abi? Kirlilere döneyim mi biraz? Bir kirli verdim değil mi?
Bir tane verdin abi kirlilerde ne?
Bir tane. Bu kuş atmaca vurdu abi. Namık abinin kuş. Tamam mı?
Gene Namık abi kuşlardan.
Damızlık ederlerse on sekiz yirmi taklaya kadar yapıyordu bu kuş.
Kaç takla?
on sekiz yirmi taklaya kadar yapıyordu.
Allah Allah.
He.
on sekiz yirmi taklaya kadar yapıyordu diyor. Atmaca vurmuş, uçurmamış. Beyler.
Aynen öyle.
Tamam.
Bunlar çok basit kuşlar değil.
Basit değil derken abi.
Yani yani yirmi yirmi beş metre bekleme bu kuşlardan.
Anladım.
Anladın mı? elli metre, kırk metre, elli metre, altmış metre bekle bunlardan.
Mesafeler uzun diyor.
He, gezme, omuzdan uçma, gezme, yerinden atma, her şey var bu kuşlarda. Yemin ederim ben seni sevdiğim için veriyorum. Yemin ederim bak.
Sağ ol abi, teşekkür ederim abi.
Tamam mı? Yoksa ben, yani iki yüzden olsa yine vermeyeceğim.
Tamam abi, sıkıntı yok. Biliyorum abi, biliyorum.
Anladın mı?
Biliyorum abi.
Bakamıyorum. İşte çok, bir de iki yüz lirayla iş aldım.
He, biliyorum haberim var abi.
Tamam mı?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bu kuş da bizim kuşlardan iki yüz metreye yakın gidiyor bu kuşlar. Senin de senin de bilgin var onlardan.
Evet.
Sana söyleyeceğim onları, tamam mı?
Tamam abi. Duydum deniz metrajı.
Hani söylerim. Anladın mı? Ye, anla, benim kuşlardan bir yaptım kuşları.
Anladım. Anladım anladım.
Anladın mı? Bir tane erkeğe sana verdim, bir tanesini kendime ayırdım.
Anladım.
Tamam mı? Sen çok istiyordun bunun babasını. Bozkirlerken yavrusu.
Hı.
Tüyden çıkmasını bekliyordum. Tamam mı?
Evet, güzel
Ha, düz erkeğin ana da şeyde, Lalağın da abimin kümeste.
He.
Tamam mı? Bu da benden sana.
Tamam abi.
Buna da atmaca vurdu. on altı on yedi takla başladı bu kuş. Tam sinek. Tamam mı? Ee, yedi sekiz metreye kadar düşürdü. Tam alçaltmadan atmaca vurdu.
Tamam abi.
Anladın mı?
Tamam tamam. Boz dişi. yedi sekiz metreye kadar düşürdü.
Ha. Daha yirmi güne kadar uçuruyordum ben o kuşu.
Atmacadan sonra zaten abi zamanı yok ki Muharrem abi.
Ha, zamanım da yok.
Aynen öyle.
Ondan sonra kirlilerden vereyim mi? Benim kirlilerden.
Ver abi.
Benim kirlilerden vereyim. Onun gözünde şey var. Şu kuş benim kirlilerden. Ondan sonra ee, tam uçuma verdim ama taklayı döndü kaldı.
Bu uçtu mu Muharrem abi? Anladım.
Uçurmadım.
Tamam abi, yarın.
Yarım. Şu kuşlardan yani.
He he.
Bu da dokuz on yaşında. Aynı. Bunun yavrusu zaten o.
Bakın beyler, kuşlara ve ekelere bakın beyler. Yaşlı erkeğe yani aynen uğurlanmış bak kuşlar hala Muharrem abi tutuyor elinde.
Bunun yavrusu zaten o.
Muhafaza ediyor kuşları. Yani bu kadar da evinde de var kuş.
Ondan sonra gök takkalı vereyim mi tane?
Hadi. O neyin nesi Muharrem abi?
Abi uçursunlar. Şş, kefili benim.
Olur abi.
Tamam mı?
<coughs> Tamam abi.
Senden kaç alacaklarsa şş, kuş oynamaz, iki katına ben alırım. Anladın mı? Aha şu kuşu.
Başlamış mı abi?
Bu taklayı döndü, o da döndü.
Bakın neye verirsen iki katına geri alırım diyor kuşu beyler. Gök takkalı yavru. Taklayı dönmüş.
Burada. sekiz on tane Ünal Bey'in orada.
Aynen öyle.
Şimdi oradan da vereceğim.
Aynen.
Tamam mı?
Aynen.
Kuşlar zaten karışık. Terasta kuşum yok. Hepsi burada kuşlar.
Aynen. Bak arkadaşlar beyler.
Ayırdığım kuş da yok.
Namık abinin yıllardır kuşlarını besliyor. Kaç senedir besliyor Muharrem abi?
Ha. on beş on altı yıl oldu.
on beş on altı yıl önce iyi paralara kendisi aldı beyler.
Yani şöyle diyeyim ben sana.
Arkadaş dost olmasına rağmen.
Şöyle diyeyim ben sana.
He abi.
Namık abinin ya da bir başkasının olduğu önemli değil.
Yani.
Kuşu havada kendin göreceksin.
Aynen. Aynen.
Tamam mı?
Aynen.
Kuş Namık abinin orijinaliymiş, başkasının orijinali ben ilgilendirmiyor. Ben havada bakıyorum kuşa.
Aynen. Doğru. Sen düşüncen de çok doğru abi.
Anladın mı? Ben havada bakarım.
Yani gözümle gördüğüm kuşu beslerim diyorum.
Heh, içime sindiyse kuş kümese girer.
Yani.
Başka türlü ben kuşmuş beslemem.
Aynen abi doğru söylüyor. Uzun lafın kısası doğru söylüyor abi. Diyecek bir şey yok.
Aynen öyle. Yani orta halli kuşu da sevmem.
Aynen öyle. Aynen öyle. Fişek olacak. Muharrem abinin kuşu omuzdan oynayacak ha.
Fişek olacak, omuzdan uçacak, gezme olacak kuşta, atım olacak kuşta.
Yani. Yani.
Başka türlü kuş beslenmez.
Biz çok seyrettik abi.
Yemin kilosu on lira olmuş.
Muharrem abideki iyi kuşlar çok seyrettik.
Ha şunlar uğurlu, daha on senedir ben de kuş.
Yani. Ulular bile besliyor hala.
Uğurluları bile kıyamıyorum yani hayvanlara.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar.
Hani bir şeyini görmesem şş, ben görmediğim kuşu kümese sokmuyorum abi.
Yani. En güzelini yapıyor ne abi?
Bir siyah incilerden işte Ünal Bey verdi.
Aynen.
Beyazlar var, tamam mı? Beyazlar da burada uçurdum. Kendim gördüm. Ünal Bey yalvar yakar, Ünal Bey'den anayı babayı aldım.
Aynen doğru söylüyor. Onlar bile besliyor.
Anladın mı? Gördüğün kuşu besleyeceksin, seveceksin.
Yani. Aynen.
Beslediğin kuşu seveceksin.
Be beğenmediği kuşu kapısına koyup da beslemez arkadaşlar.
Aynen, aynen, aynen.
Kesinlikle beslemez. Bugün de biraz rahatsız ama geldik. Muharrem abiye söz verdiydi bize. Bu kuşlar için geldik abiler. Pazar günü yayınımızda takipte kalın abiler.
Bak yemin ederim şş, tuttuğumu verdim.
Aynen.
Tuttuğumu verdim, oynayanları verdim.
Yani.
Aha şimdi açayım kümesi, belki bende kalmamıştır.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Oynayan kuş bende şu anda, uçan kuşum yok.
Doğru söylüyor vallahi.
Hepsi orada.
Aynen öyle. İyi oraya da geçeceksin şimdi sen. Geçecek oraya.
He orada da var, tamam mı?
Tamam abi.
Oradan da bir çift vereyim, tamam mı?
Tamam. Tamam abi. Tamam abi oraya geç.
İyi kuş. Şunu al.
Tamam.
Kırganatlardan.
Tamam. Kanatlardan.
Abi bu kuş, iki kuş. Çok iyi, iyi oynayan kuşlar.
Şunlar değil mi?
Ha, şu altmış metre, yetmiş metre şu anda hazır bir kuş. Şu dişi, tamam mı?
Tamam.
Bu hiç uçmamış erkeğe. Tamam mı? Bir senedir bende, bir buçuk sene oldu. Bir buçuk sene önce bu seyrettiğim bir kuş.
Anladım abi.
Tamam mı?
Tamam abi.
Bu da aynı soy erkeğe.
Bu iş uçmamış.
Bu hiç uçmamış.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Gel kuzum sen de. Tabaş feklerin açığı makaslıydı bu kuş.
Hmm.
Çıkarttım.
Kanat bizde.
Kanat kızdırıyor. Gel oğlum sen de. Bir on beş yirmi kuşak alayım. Var mı başka? Yok burada. Burada da iki kuşum kaldı. Ha şundan şu kaldı bak.
Ne, bozda şey kaldı.
He, şu gök kırgını.
Tamam abi. Tamam.
Bir, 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 iki tane de bende dursun yani ha.
Dursun dursun.
<laughs>
Dursun dursun.